Hayırdır ağam? Kitap mı okuyorsun?
He, bu konakta daha fazla hayatta kalabilmek için böyle kitaplar okumak mecburiyetindeyim.
Ne kitabıymış o?
Yaklaşma mühteber. Bir kılıç mesafesinden daha fazla yaklaşma.
Yok ağam, ben merak ettim de.
Yaklaşma yoksa basarım butona.
Yok ağam, basma butona. Ben helaya gidecektim zaten.
Hela'nın yolu orada. Hela da aşağıda. Seni gidi seni.
Aa, ayaklar cıbıldak kal.
Yaklaşma Ayşe. Yaklaşma, basarım butona.
Yok basma ağam. Ben sen üşüme diye şey ettim. Benim midem kazınmıştı zaten, o yüzden şey.
Mutfağın yolu orada. Mutfak da aşağıda.
Öyle mi?
Seni cin göz seni.
Aa,
Yaklaşma Asiye. Yaklaşma.
tamam. Tamam da... Uf. Ay şurama bir böcek mi ne sokmuş bir bakar mısın? Ben göremiyorum da.
Asiye yapma. Yapma, daha fazla uzatma, uzatma. İndir. İndir yoksa...
Ay ben göremiyorum. Şu yukarıda mıdır acaba?
Ya daha fazla uzatma dedim. İndir şunu.
Öf! Eyu be eyu. Ben gideyim de bir merhem süreyim bari.
Hadi git. Gitti. Eczacı dolabı aşağıda.
He.
Seni süslü seni. Vallahi ben. Oh, oh. Aynı ben. Vay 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 vay.
Ay ne güzel melek gibi uyuyor ama.
Ha Ayşe, bak şimdi sen kollarından tutarsın, ben bacaklarından tutarım. Asiye, kız sen de buttan alırsın, tamam mı? Tamam. Ha, haydi.
Kıpraşmayın! Eller yukarı! Kımıldamayın. Kımıldamayın yoksa basarım butona. Bas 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 bas. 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 Yeter! Sinirimi, asabımı bozmayın. De haydi odalarınıza bas. Bunu da atlattık. Oy.